Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yugîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ulaike humul müminûne hakka lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayeti celile Enfal suresinin 2. 3. ve 4. ayetleri. Allahu Teala Celle Celaluhu bu ayetlerde müminlerin bazı sıfatlarından bahsetmektedir. Dolayısıyla hutbemizin mevzuu da Kur'an'a göre bir mümin nasıl olması gerekir? Müminlerin özellikleri nelerdir? Onun hakkında olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim farklı surelerde ve farklı ayetlerde müminlerin özelliklerini, nasıl insan olduklarını veya nasıl olmaları gerektiğini anlatmaktadır. Kur'an'da müminlere ait özelliklerden bazıları şunlardır. Bu özelliklerin hepsi de bir Kur'an ayetine tekabül etmektedir. Yani hepsi hakkında bir Kur'an ayeti vardır. 1. Müminler akıllı insanlardır. Yani akıllarını kullanırlar. Batıl ne kadar çekici ve nefse hoş gelse de onun peşine gitmezler. Maide suresi 100. ayet. 2. Müminler sözü dinlerler ve en güzeline uyarlar. Sözlerin en güzeli de şüphesiz ki Allah'tan gelen vahiydir. Zümer suresi 18. ayet. 3. Müminler Allah'ın koyduğu sınırlara dikkat ederler. Onun yasaklarına, hükümlerine, öğütlerine karşı gelmezler. Bile bile günaha dalmazlar. Tevbe suresi 112, Nisa suresi 13. ayet. 4. Onların kalplerini dünya geçimlilikleri, oyun, eğlence, zevk veren şeyler değil, Allah'ı zikretme doyurur. Allah adı ve onun zikri kalplerini rahatlatır, ruhlarını dinginliğe kavuşturur. Enfal suresi 2. ayetteki biraz önce o ayeti okumuştum. Yine Ra'd suresi 28. ayet. 5. Müminler doğru yolda istikamet üzerinde olan insanlardır. Onlar imanlarında sadık oldukları gibi amellerinde de ihlas sahibidirler. Gittikleri yol dosdoğru yoldur. Fussilet suresi 30. ayet. 6. Müminler Rablerine ibadet eden kimselerdir. Onlar müşrikler gibi sahte tanrılara kulluk yapmazlar. Onlar ateistler gibi hayatı ibadetsiz geçirmezler. Onlar İman ettikleri Rablerinin önünde gereken kulluğu yerli yerince yerine getirirler. Tevbe suresi 112. ayet, Secde suresi 15. ayet. 7. Onlar boş işlerden, lüzumsuz uğraşlardan ve boş sözlerden, yani malayaniden uzak dururlar. Onlar zamanlarını en iyi uğraşlarla, salih amellerle geçirmeye, kendileri için sevap kazanmaya, başkalarına iyilik etmeye gayret ederler. Kasas suresi 55. ayet. 8. Müminler Kur'an'ı kabul edip onun hükümlerini yerine getiren insanlardır. Onlar sorunlarını kitapla çözmeye çalışırlar. Kitap onların rehberidir. Onlar arzularını, isteklerini Kur'an'ın çizgisine uygun hale getirirler. Fe in tenazatum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasul. Eğer herhangi bir konuda çekişmezliğe düşerseniz onu Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine götürün diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. 9. Müminler merhamet sahibidirler. Bütün kötülükleri iyilikle veya en güzel yolla savarlar. Onlar ancak küfre, isyana, zalimliğe yumuşaklıkla davranmazlar. Çünkü müminler kafirlere karşı izzetlidirler, müminlere karşı tevazuludurlar. Kendi nefisleri için intikam peşinde olmazlar. Onların kişiliklerinde kin ve düşmanlığa yer yoktur. Merhamet sahibi oldukları için bütün insanların iman edip cehennemden kurtulmaları uğrunda çalışırlar. Kafirlerin de hidayet bulması, onların da cennete girmeleri için çalışırlar. 10. Onlar her konuda gerekli çalışmayı yaparlar, her tedbire başvururlar, ellerinden gelen gayreti gösterirler, sonra da Allah'a güvenip dayanırlar. Yani Allah'a tevekkül ederler. Ankebut suresi 59. ayet. 11. Onlar işlerini aralarında yaptıkları şura ile yaparlar. Yani işlerini istişare ile yaparlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bile emretmiş Allah. Onlar hakkında iş hususunda onlarla istişare et demiştir. Dolayısıyla müminler istişare ederler. İstişare eden yarı yolda kalmaz buyruluyor. Birbirlerine akıl danışırlar, yardımcı olurlar. Onların işlerini üzerine alan mümin yöneticiler diktatörlük yapmazlar. Şura ile sorunları çözerler. Şura suresi 36-39. ayetler. 12. Müminler birbirlerinin kardeşidirler. Birbirlerine karşı kardeşlik hukukuna uyarlar. Hucurat suresi 10. ayet. İnnemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. 13. Müminler devamlı olarak marufu emrederler, münkerden sakındırırlar. Onlar devamlı hayır olan şeye çağırırlar. Ali İmran suresi 104. 110. ve 9. ayet, Tevbe suresi 71 ve 112. ayetler. 14. Müminler takva sahibidirler. Her konuda Allah'tan çekinirler. Kendilerini hataya götürecek, günah kazandıracak yollardan uzak durmaya çalışırlar. Enbiya suresi 49. ayet. 15. Onlar Allah'ın velileridir. Dost saydığı kimselerdir. Öyle ki o müminler görüldüğü zaman Allah'ı hatırlamak mümkündür. Onları görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatırlar diyor.
Evet, demek ki bir mümin görsek o mümin bize Allah'ı hatırlatması gerekiyormuş. Acaba bana bakan Allah'ı hatırlıyor mu? Ya da size bakan Allah'ı hatırlıyor mu? Onlara bakan Allah'ı hatırlar diyor. 16. Müminler imanlarına bağlı olarak salih amel işlerler, iyi bir davranışta bulunsalar karşılığını kat kat alacaklardır. Taha suresi 112. ayet. Onlar Hakk'a iman etmelerinden ve Allah'a hakkıyla kulluk etmelerinden dolayı kurtulan insanlardır. Müminun suresi 1. ayet. Kad eflahal müminun. Müminler imanlarında samimi insanlardır. Onlar mallarıyla ve canlarıyla Allah rızası için cihad ederler. Hucurat suresi 15. ayet. Bunlar bizzat Allahu Teala Celle Celaluhu'nun kitabında ayetleriyle beyan ettiği müminlerin sıfatları. Yani müminler nasıl olması gerekiyor? İyi bir Müslüman, Allah'ın razı olacağı, Allah razı olduğu için cennetini kazanacağı insanlar nasıl olması gerekiyor? Onun vasıflarını Cenab-ı Allah Celle Celaluhu burada beyan ediyor. Şimdi bu vasıfları biz şöyle gözümüzün önünden bir geçirelim. Kendimizi bu vasıfların aynasında bir seyredelim bakalım. Bu vasıflardan kaçı bizde var? Göreceğiz ki sınıfta kalacağız kardeşler. Bundan dolayıdır ki işte dünyada bu haldeyiz. Allah'ın kitabından yüz çevirdiğimiz, Allah'ın kitabını arkamıza attığımız, bir iş yapacağımız zaman Allah'ın kitabına bakmadığımız, peygamberin sünnetine bakmadığımız için, nefsin heva ve hevesinin peşinde koştuğumuz için işte bugün dünyada böyleyiz. Perişan durumdayız. Darmadağın durumdayız. Başımızda bir yönetici yok, bir halifemiz yok. Kafirler her taraftan bizi istila etmişler. İstedikleri gibi öldürüyorlar. İstedikleri gibi mallarımızı tarumar ediyorlar. İstedikleri gibi mümin kadınların ırzlarına tasallutta bulunuyorlar. Ama müminler hiçbir şey yapamıyorlar. Ne zaman ki şu vasıflarla vasıflanırsak, ne zaman ki Allah'ın kitabını kendi üzerimizde yaşarsak eğer, işte o zaman yeniden ayağa kalkacağımız, işte o zaman dirileceğimiz, işte o zaman galip geleceğimiz gün olacaktır. Ve o zaman biz kafirlerden değil, kafirler bizden korkacaktır. Öyleyse bu vasıflarla vasıflanmaya gayret etmek mecburiyetindeyiz kardeşlerim. Değilse kafirlerin küfür selleri önünde saman çöpü gibi oluruz ve bizi nereye isterlerse oraya sürüklerler. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri Kur'an'ı hakkıyla okuyup okuduğunu anlayan ve anladıklarına da teslim olanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitu leallekum turhamun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.